Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Command and Conquer Generals'ın Amerika ile yaptığım serimizdeki beşinci bölüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü üç ve dördü aynı anda yapmıştık. Ve beşinci bölümüyle. Karşınızdayım, çok uzatmadan hızlıca geçelim. Aynen beşinci bölümümüzdeymişiz Amerika. Abi yine çok şaşırtılacak bir şekilde Kazakistan'dayız, evet.
United Nations diplomats have agreed to meet with the G L A in Kabara City near the hydroelectric dam.
Ben D M S.
The president believes the G L A cannot be trusted, and we have been placed on standby security alert.
Kabara şehrinde barış konferansı mı hazırlanıyor? Bölümü şu an için pek anımsayamadım ama ekran önümüze gelince belki hatırlayabilirim. Mavi Kartal Operasyonu.
We're live. Sat Recon online.
<clears throat> Umarım sesim iyi geliyordur.
U N negotiator in sight. Secure all sectors.
Kesin Gala'dan bir pusu yiyeceğiz. Demeye de kalmadı. Arkadan şey geliyor.
Blue Eagle has arrived. Look sharp.
İmha aracı geliyor. Çok şaşırdık. Araçların hiç önemsemiyor.
What? G L A ambush! All units move in.
Daha technical'ları da geldi.
Blue Eagle under fire at grid one three Beta.
Bayağı iyi. Bu adamı mı kurtaracağız? Ne yapacağız? Bu adam öldü. Heh, araç çok olduğu için çıkarmayayım ben de.
All units engage, engage. Raptor here. I've got tone. Fox one. Flash one. Three left.
Concentrate your fire, man.
Target eliminated. We got 'em trapped. Crusader six, surround G L A at Castanet Market. Roger that. Echo to Charlie two. Hold your fire.
Orada.
You are surrounded. Throw down your weapons and exit your vehicles.
<laughs> Köprünün hemen karşısında Gla'nın tünel networkleri var.
Get 'em! G L A forces eliminated. All units, return to base.
General, the U N envoy has been killed.
Yapacağımız şey
D M Z is hot. The G L A are trying to establish a base on the other side of the river. You must find a way to destroy that base.
yapacağımız şey e, bir tane paladin. Yandan iki tane bundan yapacağım. Gel abi, bunu bir yap da bırakıp e, paradrop da koyabilirdik ama geçti artık, yapacak bir şey yok.
Let's build.
Yapacağımız şey bir tane war factory atmak.
On the job.
Bir tane daha yap. Aa dur lan, war factory'm var mı zaten? <laughs> Ben şunu şey sandım. Command Center.
Always ready.
Ağırlıklı olarak uçaklarla oynamayı tercih ediyorum bu bölümde de.
Ready for action. Want to make some improvements?
Good area.
Uçak pistimizi ekleyelim. Bir tane daha yapacağım.
Armor detail reporting.
Taking new ground.
Taking new ground.
Let's get to work.
Durmam lazım. Hop, devam edelim. Tankları biraz ilerleteceğim.
Crusader tank responding.
Hani etrafta ne olduğunu görmek istiyorum. Ya da Comanche'larla devam edebiliriz.
In the field. Yes, sir. Air cover's on the way.
Ben şimdi üçleyelim.
In the field. Lying low. Nav system set.
Need a delivery, General?
Yani burada önemli bir şey yok galiba.
Visibility clear.
Görünen o ki.
Nav system set. Moving to new A O.
Need a delivery, General?
That one's done.
Kaç yapsam?
Nav system set.
<laughs>
Search and clear.
Böyle çok basit olur aslında.
Lying low.
O kadar da şey yapmam. Biraz daha zorlaşsın oyun.
Nav system set.
Ben buraya gelip saldırsam hiçbir şey yapamayacak çünkü.
Moving to new A O.
Ama hemen şöyle yapabilirim. Roket buggy'leri vurmuş oluruz. Her türlü biraz daha sıkıcı geçer bölüm. Güzel.
Clocked in.
Artık strateji center basabiliyoruz. Çok güzel, çok güzel. Şuraya strateji center'ımızı koyalım.
Made in the U S of A. What's the story?
Bir tane daha uçak yeri yapmak istiyorum.
Going up.
Airfield.
Heavy armor ready for action. Anywhere you say, sir.
Comanche visibility clear.
Here. On your command. Lighten them up.
Rocket pods are now available, sir. Yes, sir.
How about a show of force? Armor detail reporting. Proceeding to target zone.
Giriş tutalım.
Moving in.
Şey olan, cenaze olanlar da buraya geçsin.
In the field.
Burada bekleyin şimdilik.
All finished.
Aslında üçleyelim. Biraz da Raptor basacağım. Önce bu geliştirmeyi alalım. Yani bu kadar kısa bir bölüm olacağını tahmin etmiyorum ben. Sadece bunu yok etmek çünkü çok basit olacak diye düşünüyorum.
Gunship reporting in.
E, harita büyüyebilir belki, emin değilim ama. Ha, buradaki baraj bana bir şey hatırlattı. <laughs> Hep aynı olabilir mi acaba? Gla'da birinci bölüm oynarken hatta ekran dönüyor mu bilmiyorum ama
That one's done. Frequencies open.
yanlış oldu.
Gunship reporting in.
Ha, Q ile tüm birimleri <laughs> seçiyormuşuz.
On your command.
Bak bunu da yeni öğrendim şu an.
Crusader tank responding. Crusader tank responding. On your command.
Missiles are installed.
Şaşırtıcı.
Crusader tank responding. Armor detail reporting.
Need a point man.
Burada G L A'da oynadığımızda bu barajı yok etmeye çalıştığımız ilk bölüm. Hatta normalde burada da şehir vardı ama Çin üsleri vardı burada.
Gunship reporting in.
Aynı zamanda buradan giden bir nehir vardı. Şurada Çin birimleri vesaire. Hatta buradan gidip yukarı taraftan e, Arms Dealer'ı aktif etmiştik. Vay be. Aynı yer mi tam hatırlamıyorum ama çok benziyor. Yani yaptıkları herhangi bir gelişme var mı acaba?
Comanche here. Moving to new A O. How about those rocket pods? Time to strike.
Yok et mesela R P G Trooper'ları.
Let's give 'em an air show. Hose 'em down. Let's give 'em an air show. Moving to new A O. Air cover's on the way.
Bölümün bu kadar basit olması da ayrı bir şaşırtıcılık konusu ama.
Unit lost.
I lost control of it. Hose 'em down. Let's give 'em an air show. Frequencies open.
Yani. Bölüm bu kadarla yetinecek mi yoksa şu an uğraşmama gerek yok aslında bakarsanız.
How about a show of force?
Şöyle basayım, burayı yok etsin.
Taking new ground.
Direkt arkası bir sonraki bölümü de koyalım.
In the field. This one's mine.
Orduyu basıyor, boş boş bekliyor çünkü.
Orders, General? Sure beats walking.
Let's give 'em an air show.
No more supplies from this source.
Yep. This is our territory.
Yani hep büyüyecek mi büyümeyecek mi onu da kestireyim. Bilmiyorum.
Delta Company, G L A defenses are down. Advance over the river and attack.
Let's give 'em an air show.
Excellent work, sir. We now have control of both sides of the river.
Hmm, evet. Asıl olay şimdi başlıyor galiba.
I'll show you.
Tahmin ettim çünkü bu kadar birinci bölüm bu kadar basit değildi. Lan şey çok korktum ben. Limanlar gidebilir. Havalanın. Güzel. Hiçbirimiz gitmedi galiba. Yukarıda da ayrı bir üsleri olduğunu varsayıyorum.
Asıl yerleşim yerimizi bura olarak mı devam ediyoruz?
General, our main base is now cut off from the G L A.
<laughs> Köprünün bu alandan geçiş yok artık.
I have arranged for Chinooks to bring in dozers. You must try to establish a new base and destroy the G L A before they can
Sadece noktalarla yapabiliriz.
Let's build.
commit more atrocities. Our new objective is located here on the
Always ready.
Unit lost.
high ground next to the dam. The base is ringed with tunnel networks and stinger
Serving our country.
Clocked in.
sites. With both land and air routes covered, you'll need to fight smart to break through.
I'll build anywhere. Always prepared. Search and destroy. Search and destroy.
Keep it safe.
Buraya gel. Şimdi buraya hemen bir tane command center atacağım.
Let's build.
Şöyle.
On the job. New construction.
By the enemies. Bak bu binayı hiç kullanmadım. Yani skirmish modunda var mı bilmiyorum.
Want to make some improvements?
Ama şu an merak ettim ve basacağım.
Good area.
Önce birimlerimizi noktalara girelim.
Need a point man? On the go. Taking new position.
Nerede miyim?
Search and destroy.
Making a pass.
Uçakların geri kalanı ne oldu? Var, okey.
Flying high. Raptor here.
Bir gitsen.
Copy that.
That one's done.
I got the goods. Blades in motion.
Laying the foundation.
Onu hemen yapalım.
New construction.
Bir para kaynağımız yok çünkü.
All finished.
Şunu silebiliriz artık. Hani buradan uçakları yine buradan kaldırabiliriz ama e, ordunun yakın temasa geçmesi için daha buradan yapmamız şart.
Always ready.
Who's signing for this? Don't forget to write.
Allah'tan orduyu geçirmişiz.
Crusader tank responding.
Yoksa bir saat Chinook'larla bir ileri bir ileri bir ileri bir ileri yaptıracak.
New construction.
Fazla fazla uğraşacak. Gerek kalmadı.
Something for everyone. Frequencies open.
Lying
Low. They've reached the perimeter!
Lying low.
Yes, sir. Search and clear.
Şunları temizleyin şunları.
Making a sweep.
All units, target the suicide bombers.
Got you covered. Making a sweep. On your command.
Oh, son anda.
Moving in.
General, build some Patriot missiles. Our base is vulnerable.
Yapmaya buraya gidiyor. Neyse, gelen parayla hemen buraya bir tane supply center koyacağım.
Clocked in. Made in the U S of A.
Artık orada çalışmak zorunda kalmayacak.
Warning, Scud storm detected.
I got the goods.
Scud Storm da yaptı.
Blades in motion.
Biraz bekleyeceğiz sadece.
Always prepared. Heading out. Need a point man? Special forces here. Heading out. All finished.
Comanche'lerle bir etrafı keşfedelim derken.
Frequencies open. Flying low.
Ha.
This one's mine. Yes, sir.
Ha, okey. Hicap. <laughs> Hey, doğru, hicap değil.
This one's mine. Got their position.
Hijacklar. <laughs> Hicap deyince çok yanlış bir tercüme olurdu çünkü.
Visibility clear. Air cover's on the way.
Yanlış anlaşılabilirdi açıkçası.
Got you covered.
Lying low. Nav system set. Lying low. How about those rocket pods? All accessible targets.
Şuraya atalım.
Don't let them cut us off.
Moving to new A O. Operation underway. Comanche here.
Enemy sighted.
Dur.
Visibility clear.
Yok zaten onu düşecek, çok umurumda değil açıkçası.
Got you covered.
All clear.
Nav system set.
Burada
Awaiting orders.
Unit
Air
ayrı bir üsler
lost.
cover's on the way.
olduğunu görüyorum.
Oh, signing for this. Resuming supply chain.
New construction?
Yes, sir. In the field. Nav system set. Frequencies open.
Our base is under attack.
Operation underway. Yes, sir.
Hızlıca yok edelim. Buradan da o quad cannon'lar geliyor.
Air cover's on the way.
Bir tık can sıkabilir.
Heavy armor, heavy armor ready for action.
Clearing terrain.
In my field of fire.
In the field. Moving to new A O.
Allah'tan hepsi yüksek level'e sahip olduğu için sorun çıkmaz bir anda.
We're going in.
More G L A! Lock and load!
Armor detail reporting. Lighten them up.
Unit lost.
This'll wake 'em up. In my field of fire.
Ben hiç mi tutturamamaları o kadar komik ki.
Frequencies open. Got their position. Air cover's on the way.
Tank counter'lar değişiyor, bizimkiler izliyor arkada.
Nav system set.
Unit lost.
Search and clear. Moving to new A O.
On your command.
Taking new ground.
Lighten them up.
Yes, sir.
Heavy armor ready for action. Delivering ordnance.
In the field. Search and clear.
How about a show of force? Let's grease 'em. Lighten them up.
Unit lost.
Delivering ordnance. Taking new ground. Proceeding to target zone.
Güzel.
Always ready.
Şöyle bir tane War Factory.
Bring on the scaffolding. Let's build.
Şurada bir tane hızlı kalkış için Airfield. Hemen buraya bir tane alabiliriz.
Good area.
Onun haricinde buradan Strategy Center geliştirmelerimize bakalım. Bu senin ateş gücünü arttırıyor yüzde yirmilik bir oranda. Bu armor bonus veriyor. Zırh bonusu. Bu ise e, silahların menzil bonusunu arttırıyor.
All finished.
Menzil arttırmasını alabiliriz ya da hasar mı? Menzil arttıralım.
Search and destroy.
Bu tam bilmiyorum. Ama tüm birimlerimiz için geçerli olan bir geliştirme. Onlar görünmez oldu, bir şey oldu onlara.
Any more projects?
Yes, sir. Making a sweep.
Got you covered.
Crusader tank responding.
Her neyse. Bu bildiğimiz e, Crusader'ların armorunu ve kırk oranında Paladin'lerin ise yüzde yirmi oranını da arttırıyor. Bu o tankları yaptığımız e, drone geliştirmelerinin zırhını arttırıyor. Ne alacağım?
In the field. Got the position.
Şöyle bir koruma alanı yapalım.
Lying low.
How about a show of force?
Tüm birimlerimizde var bu.
Crusader tank responding.
Buradan da sürekli gelmeye devam ediyorlar. Bir tanesi de buraya tutun.
Comanche here. Moving to new A O.
Hemen şunun ne olduğunu çevirmek istiyorum. Hmm, birimlerimizin e, level alma hızını arttırıyormuş. Şey, yani kıdemli olma olaylarını da çeviriyor. Daha doğrusu ya şu gördüğünüz rütbeleri
Yes, sir.
Warning, Scud storm launched.
daha hızlı art- Oh.
Upgrade complete.
Oh.
Have a job for me?
Bunu unutmuştum. Ordu kaçsın.
Heavy armor ready for action.
What's the story?
Buraya geliyor.
Unit lost.
Evet. Yani
How about a show of force?
çok büyük bir hasar almadık.
Proceeding to target zone.
Allah'tan çok aman aman büyük bir hasar almadık yani. Buraları vurmak istiyorum.
Let's get to work.
Oraları burada. Sadece Comanche'lerle basacağım. Hatta hazır burada Raptor'larımız varken bizim.
Control the skies. Let's get to work.
Bunları da şu hava gücünü verelim. Tahsil edelim.
Roger that. We'll take this area.
Hayır, o vurmasın. Yok olabilir.
Armor detail reporting.
Clocked in.
Hızlıca şeylerimizi geliştirmelerimizi edelim. Bir tane şundan alacağım. Merak ettiğimden ötürü.
Going up.
Bunun bir gidiş alanı var.
Let's build.
Şöyle koyalım o zaman.
Made in the U S of A.
In the field. Lying low. Got you covered. Search and clear.
Angry Mob'lu.
Nav system set.
Comanche basmaya devam edeceğim.
Yes, sir. How about those rocket pods?
Time to
Strike.
Direkt saldır oraya.
Making a sweep. Reporting in.
Çok güzel.
On the way.
Buradan da sürekli gelmeye devam ediyorlar. Engelleme.
Moving to new A O. Visibility clear.
Vurdum. Bir tane Black Market yok etmiş galiba ama değeri vuramamış da olabilir. Tomahawk basabilirim. Ben kararsın.
Gunship reporting in.
Ben sadece amacımı helikoptere vereceğim. Söyleyebilirim. Da satalım. Para gelsin. Hmm. Ha, buradan da gelmeye hazırlanıyorlar.
On your command.
Gunship reporting in.
Proceeding to target zone.
Yoksa sadece buradan şey mi atıyorlar onu bilmiyorum ama. Devriye mi atıyorlar gibisi.
Nav system set.
Attırmayalım bizi.
Gunship reporting. Got you covered. Operation underway. Visibility clear. Nav system set.
Evet, buradan da gelmeye devam ediyorlar sürekli akın akın. Dur lan.
Story.
Sal.
Keep 'em busy. Heavy armor ready for action. Clearing terrain.
Air cover's on the way. Operation underway.
Taking heavy fire.
Got you covered.
How about a show of force?
Hayır.
Yeah.
Kaç.
Getting to work.
Gunship reporting in the field.
Kurtar be.
Got their position. Hose them down.
Hadi.
Visibility clear.
İşte bu.
Nav system set.
Armor detail reporting.
Niye vurmuyorsunuz acaba?
Let's grease them.
Comanche here.
Area secured.
Lying low. Operation underway.
Gelen parayla basmaya devam ediyorum.
New construction.
Ya bu düşmanları üç nokta yirmi dakika gibi bir sürede de görmemizi sağlıyor. Yani cooldown süresi o. Dur, aman aman. Hayır, düşman.
Unit lost.
İki vuruşta düşüyorsan senin amacın ne yani? Neyse. Buraları en iyi Tomahawk füzeleriyle vurabiliriz. En iyi şekilde öyle.
Yeah, I'll build anywhere.
On your command. In my field of
Unit lost.
I have experience.
Direkt içine git, direkt direkt direkt.
Scud storm launched.
Armor detail
Gunship reporting in.
Abi bir Scud Storm daha geldi.
Wanna make some improvements?
Comanche here. Lying low.
Concentrate your fire, man.
Hayır, gitme oraya.
Cruise missiles ready.
Yes, sir.
Unit lost.
Yes, Sir.
Lost.
Set. Operation underway.
Heavy armor ready for action. On your command.
Orası şu an fazla tehlikeli.
Let's build.
Our base is being attacked.
E yani yok olan bir şeyimizin olmaması güzel.
Frequencies open. Making a sweep.
Pilot of the U S A.
Gunship reporting in. Comanche here. How about those rocket pods?
Ama şuraya kullansam.
This supply pile is done.
Lying low.
Dur.
Moving to new A O.
Unit lost.
Yani
Visibility clear. Set. Air cover's on the way.
Oradan vurma ama.
I have experience. Any friendlies out here?
In the field. Visibility clear.
We can use some air cover.
Yani. Bir tane bas. Geri kalan gene Comanche olacak. Onun haricinde e, sen tamir edeceksin.
What's the story?
Tomahawk launcher armed and ready. Warheads in the field.
Let's get to work.
Comanche here. Visibility clear.
Comanche.
General, our base is under attack.
Ease up, Tech. You're running hot.
Got their position.
Direkt takip ediyor Allah'tan attıkları füzeler de. Çok sorun çıkartmıyor.
Frequencies open.
Şu tarafı şöyle korumaya al işte ya.
Where do you need me?
Atak.
In the field.
Long range ballistics.
Air cover's on the way. Frequencies open. Hose them down. How about those rocket Finish them off.
Hı.
Got their position.
Çok güzel.
Heavy armor ready for action. In my field of fire.
Comanche here. We're going in.
We're going in.
Delta one, get back in line.
Oradan nasıl görüyorsun?
Nav system set. In the field.
E evet, para bitti.
Clocked in.
Yes, sir. Visibility clear.
Tomahawk systems online.
Wow, orada fazlaymış. Neyse.
Comanche here. Yes, sir. Flying low. Air cover's on the way.
Unit lost.
Got you covered.
Biraz hasar neden olabilir ama bunu yapmam ben şart.
Too well dug in.
Operation underway.
We need reinforcements.
Hı, şunu yok et.
You covered.
Don't let them cut us off.
Geri kalan şu an hiçbir şey önemli değil.
How about those rocket pods?
They're attacking our base!
Missile guidance set. Arming cruise missile.
Unit lost.
<laughs> Şaka mı?
Tomahawk systems online.
Wow, geliyorlar.
In the field. Visibility clear. Flying low.
Vurmasan hatırın kalırdı.
Air cover's on the way.
How about a show of force?
Düşmanın bile şey var. E, Scout Storm var. Bizim şu an nükleer ait şey.
Unit lost.
Pilot of the U S A.
Patlattı bir şeyleri.
Sure beats walking.
Frequencies open. Moving to new A O. Air cover's on the way.
Güzel bir şekilde sağ taraftan devam edeceğiz. Burada bile şeyleri var. Base'leri var adamların.
Nav system set. Visibility clear.
Hı.
Making a sweep.
More G L A! Lock and load!
Çok iyi.
Anywhere you say, sir.
Armored detail reporting.
Proceeding to target zone.
Üstlerine süreceğim.
Unit lost.
Lighten them up. Delivering ordnance.
Yes, sir. Got you covered.
Tabii yok et. Tamam. Şunu yok et.
This one's mine.
Eşi çıkartamasın.
Got their position.
Yok et.
Got you covered. Search and clear.
Tamam.
Making a sweep. Got their position.
Ya olay uçakta bitiyor.
Nav system set.
Oradan nereden vuruyorsun?
Moving to new A O.
This one's mine.
Yaklaşmadan buradan vurabiliyor musun? Range'ine girme. Güzel. Çok iyi.
Visibility clear. Got their position.
Ölme tehlikesini göze alarak. Ne yapacağız?
Hose them down.
Unit lost.
Search and clear. Frequencies open. Yes, sir.
Başarılı.
Air cover's on the way. Making a sweep.
Sen onu patlatmaya gidiyorsun değil mi? Git patlat.
Got you covered. This one's mine.
Sana hedef almayacaktır zaten.
Unit lost.
Operation underway. Got you covered. Got their position. We're going in. Got you covered. Making a sweep.
Unit lost.
Visibility clear. Got you covered.
Tam patlatsana.
Flying low. Hose them down. Operation underway.
<clears throat> Tamam.
In the field. Nav system set.
Görev de burada biter. Sadece supply stash kaldı. Ve görev bitti. Evet, ilk baş şeker gibi olsa direkt arkası devam ettirdim.
You are victorious.
Allah'tan öyle olmadı. Biraz da uzadı. Yine uçaklarla barış konferansı, <laughs> sözde barış konferansı bozduğu için onları cezalandırıyoruz. Hadi oluşturduğumuz otuz tane birimle yaptık bunu. Ve birimlerim say- sadece sondaki Stinger site'ları hariç hiçbiri ölmedi. Güzel bölümdü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı, e, ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.